Göğe komşu topraklardan hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ardahan'daki kavılca buğdayımızı hasat etmeye gidiyoruz. Ee, şu anda konum itibariyle Sağradan'dayız. Açılışı özellikle bu kısımda yapmak istedim. Traktörümüze de böyle iki tane romork bağladım. Biçerdöver hasat edecek. Ee, kasalara ürünü alacağız. Hemen arkamdan da Yalçın amca geliyor olması lazımdı ama şu anda görünürde yok. Ee, o da balya yapacak sap kısmı. Neyse biz hareket edelim. O da bize yetişir. Bakın burada da Yalçın amcanın oğlu Mert var. Mert el salla. <laughs> Hadi bakalım. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Bulutların üzerinde gibiyiz. Bugün de sekiz buçuğa randevu almıştık biçerdövere. Şu an saat sekiz yirmi dört. Çok istikrarlı bir gün oluyor. <laughs> Bir yarım saat kadar gecikeceğiz gibi. En kötü ihtimal orada bir e, tanıdığımız var. Biçerci başlar. Biz gidince direkt ürünü alırız. Totalde otuz dönüm bir yer. Yani bir de kavılca buğdayı, yani organik bir tarım yaptık. Ne suni gübre ne ilaçlama, hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Ee, haliyle ürün de az çıkması lazım. Sonrası aşamaları işte nasıl yapacağımızı şu an kestiremiyoruz. Normalde e, böyle bir beş on gün daha geç hasat yapacaktık da Ardahan'da e, inektir, koyundur komple köye inmiş. E, tarlaya girme riski varmış. E, o nedenle erken hasat yapmak durumunda kaldık. Ya o da şöyle, e, normalde zamanı geldi de içindeki buğdaylar tam olarak e, kuruması için. Şimdi bu durumda içindeki buğdaylar tam kurumamışsa bunları birkaç gün güneşe sermemiz gerekecek. Ee, ama işte değirmen Ardahan Çıldır'da, yani bu kavılca buğdayını un haline getireceğiz biz de. Ee, bunun değirmeni şu an Ardahan Çıldır'da. Şimdi tekrardan bunu köye getirip orada serip kurutup buradan alıp bir daha bu yolu geri gitmek kafamı kurcalıyor. Eğer bakabil- yapabilirsek orada bir yerde kurutmak daha mantıklı olacak gibi. İşte o sürece bir hasadını yapalım. Buğdayın durumuna göre karar vereceğiz. Arkadaşlar şimdi tarlaya gitmeden önce şu kantarda bir traktörün boş ağırlığını alacağız romorklarla birlikte.
yedi bin iki yüz altmış kilogram traktörle birlikte. Şimdi bir de buraya dolu çıkacağız arkadaşlar. Boştan, doludan boşu çıkarttığımız zaman ne kadar buğday çıkmış anında ortaya çıkacak. Arkadaşlar tarlamıza geldik. Tanıdık abiyle başlamışlar biçmeye. Evet Olgay abi.
yedi bin
yedi bin iki yüz altmış kilogram.
iki yüz altmış kilogram. İyi baba.
Ne yapıyorsun abi?
Oo, çoğuymuş ya.
Ay alayım.
Evet, Ardahan kavılca buğdayı. Tamamen organik.
Satışa hazır ha.
Çok farklı. Değişik. Şu aradaki yeşiller var ya, bunları bekleyeceğiz.
İşte onlardır ha. Ha, yetişmeyen dediği odur.
Bunları aynen.
O da bir şey değil. O iki gün kaldı mı tamam onun iş.
İşte bunlar biraz bekleyeceğiz kurumasını. Evet, biçericiye yetişelim. Gideyim biçericiye diyorum.
Aa, Farming Simulator gibi görüntü oldu ha, yemin ederim. Hiçbir farkı yok. Sapı da gayet kuru arkadaşlar. Şimdi hemen biraz sonra Yalçın amca da bir taraftan başlar bağlamaya.
Yavrular
O abi hayırdır?
Garip ya.
Hadi ya.
Güzel çektin mi bari?
Abi ben süper çekiyorum seni ya. Aa, YouTube'da yakında yayındasın. Şu inekler arkadaşlar yayladaydı işte. Bu inekler olsun, etrafta koyun sürüsü falan bir sürü. Bak şu tarafta <laughs> çok kalabalık bir inek sürüsü var. İşte bunların yani şu yakınından geçmesi bile tehlike arz ediyor. Çünkü etrafta başka hiç biçili tarla kalmamış. Yani bir kaçtıysa içine tamamen ürünü mahveder. Adana'dan buraya tırla mı geldin abi, yoksa geze geze mi?
Yok.
Nasıl ol?
Geze geze.
Nerelere gittiniz?
Adana'dan bir çıktık. Elazığ. Elazığ'ı biçtik, Iğdır.
Hangi tarihlerde çıktınız oradan?
Haziran'ın on altısında çıkarsın.
Vay be, ondan beridir geziyorsun he?
Ben gezmiyorum. Ben Ege'deydim. Bunu şoförü kaçtı. Ben buraya şey olarak geldim. Yedek.
<laughs> Şoförü kaçtı ha.
Biraz bir şey çıktım adam.
Bu ne sesti abi? Yine mi tıkadı?
Allah Allah. Gene tıkadı o makine. Niye böyle etti gene ya?
Bunu sık yapıyor mu böyle?
Binde bir.
Binde bir. O da bize denk geldiğini. Bu iş bu kadar. Fatih Kaya yaz abi ya. beş ton. Bence hepsi beş ton.
Arkadaşlar şimdi Yalçın amca balyaya başlayacak. Ben de bunu tekrardan bir kantara çıkacağız burada. Kaç kilo buğdayımız var bir onu anlayalım. Sonra direkt Şavşat'a kadar sürüyorum. Bunu götürüp e, bizim kapının orada bir çadıra dökeceğiz. Birkaç gün kuruması lazım. Şimdi halen daha e, tam böyle yetişmemişleri var. Ondan sonra döktükten sonra da hemen balya yükleme ataşmanını takıp arkasına bir tane daha romork takıp üç tane romorku getireceğim ki o yaptığı balyaları da yükleyip götürelim. Yani bugün burayı halledeceğiz. Ondan sonra bir tek e, buğdaylar kuruduktan sonra Ardahan'ın Çıldır ilçesine gideceğiz. Orada e, Necdet abimizin bir değirmeni var. Özellikle bu kavılca buğdayı için e, modern bir değirmen kuruldu. Orada kavılca buğdayımızı un haline getireceğiz. İşte eşe, dosta, akrabaya yemelik. Belki fazlasını satarım, bilmiyorum şu an. Nasıl bir yol izleriz. Yani böyle bir aman aman bir verim beklememiz zaten saçma olur bu buğdaydan. Tamam abi, çok sağ ol. Evet, tam beş ton buğday çıkmış arkadaşlar. Hayırlı olsun. Arkadaşlar, romorklarla birlikte totalde on üç ton yükle şu an Sağra Dağı'na aşağı iniyoruz. Yani birazcık riskli oldu bu. Yani riskli de değil de traktör ve frenlerde biraz zorlayacağız açık konuşmak gerekirse. Çünkü buradan aşağı komple yüzde on eğimle yokuş aşağı ineceğiz. Bak şu an sürüyor traktörü. Ya bir de bu tek dingil romork, bir de bunun dört teker iki çift dingilli romorklar var. Ya onlardan <laughs> olacak olsa buradan aşağı inmek biraz mantıksız olurdu da. Yani bu tip romorklarda yükün belli bir kısmı traktöre bindiği için çok sıkıntı olmuyor açıkçası. Aferin lan, drone da bizi takip ediyor ha. Şu an adam akıllı takip ediyor arkadaşlar bizi. Çok güzel görüntüler alıyoruz arkadaşlar şu anda.
Yavaş yavaş kızım, yavaş. Sakin ol. Sakin ol. Kışın şu yama kısımlardan yani genellikle çığ geliyor. Böyle e, kar yağıyor, güneş açıyor, yağan kar sertleşiyor. Onun üzerine tekrar yağdığı zaman genellikle çığ geliyor bu kısımlardan arkadaşlar. Ve haliyle kapanıyor ulaşıma. Hadi, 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 hadi yapma bunu. Bu geri gidecek bu. Şimdi biz geride değiliz ya hani. Heh, bak buradayım ben. Gel. Aferin sana, gel. Az önce bir talihsizlik yaşadık. Şu virajı döndükten sonra e, drone'la bağlantı koptu. Bağlantı kopunca ben ta geride yaklaşık üç kilometre geride kaldırdım drone'u. Başlangıç noktasına geri gidiyor yani. Benim istikametimin tam tersi. Allah'tan görüntü aktarımını kaybettiği zaman beş yüz metre yüksel yükselmesini söylemiştim. Direkt olduğu yerde yükselince tekrardan bağlantı kurdu da geldi yanıma. Yoksa bu yüklü traktörü üç kilometre geri sürecektik arkadaşlar. Ufak çaplı bir kalp krizinden sonra yolumuza <laughs> devam ediyoruz. Hmm, Allah Allah, acaba nasıl olurdu ya? Şimdi geri gitmeye başladı ya. Ben buradan döneceğim, traktör yokuş yukarı ağır ağır üç kilometre geri gidene kadar bu benim kalktığım konuma gidecek. Bakacak ki ben orada yokum. <laughs> Hocam ondan sonra ne yapacak? Yolun ortasına falan mı inecekti? Çok merak ettim şu an. Arkadaşlar ilk romorku açtım. Komşumuzun kapısının önü çok müsaitti. Böyle tavuk vesaire de giremez buraya. Sağ olsun. Verdi burayı bize birkaç günlüğüne. Çadır serdik. Buraya dökeceğiz.
Da bir iki saat baksa. Yağış var mı ki Fatih?
Evet. Bu iş bu kadar. Balya yükleme ataçmanımızı da taktık arkadaşlar. Şimdi gidip Yalçın amcanın oradan onun romorku da bağlayacağım. Gidip balyalarımızı yükleyip geliyoruz. Bu iş burada bitecek ama videomuz bu kadardı çünkü kameranın şarjı bitmek üzere. Yani elimden geldiği kadar çekimler yapıp sizlere de bir şeyler göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.